Arkadaşlar bugün e, komşularla birlikte dışarıda elektrikli saçta e, lahmacun yapacağız. Arkadaşım hamuru yoğurdu. Bunları ben hazırladım arkadaşlar. Etimi de çıkardım. Burada çocuklara acısız yapacağız arkadaşlar. Burada da robotumuzda e, kapri biberlerimiz, kırmızı biberlerimiz hazır arkadaşlar. Burada da domateslerimiz, sosluklarımız hazır. İçine koyacağız arkadaşlar. Biraz sonra dışarıda elektrikli saçta komşularla birlikte yapıp yiyeceğiz İnşallah. Arkadaşlar tekrardan merhaba. Şimdi dışarıya çıktık biz. E, lahmacunun iç harcını hazırladık arkadaşlar. Böyle koyduk masanın üzerine. Bezelerimiz de hazır şu anda. Elektrikli sacımız da hazır arkadaşlar. Burada da semaverimiz yanıyor. Çayı demleyeceğiz arkadaşlar. Pişince de zaten size göstereceğim. Görüşmek ümidiyle. Arkadaşlar ben hızımı alamadım. Dışarıda arkadaşlarla birlikte e, lahmacun yaptık, yedik elektrikli saçta. Şimdi eve getirdim. Hızımı alamadım. Tekrardan yaptım. E, size şimdi onun yapım aşamasını göstereceğim arkadaşlar. Zaten burada hamurum var. E, yoğurmuştum. Tekrardan yoğurdum. Bitmişti. Burada da içim var arkadaşlar. Allah bereketini veriyor. Burada da sacımı ısıtıyorum arkadaşlar. Şimdi biraz sonra saca koyacağım. Üzerine kapak kapatıp öyle pişireceğim arkadaşlar. Ee, bir alternatif daha var. Yine aynı şekilde aynı büyüklükte hamuru açıp üstünü kapatabilirsiniz arkadaşlar. Saca koyduktan sonra da arkalı önlü pişireceksiniz. Yerken de e, ikisini birden açıp arasına salata koyup yiyebilirsiniz. Böyle yapacaksınız arkadaşlar. E, püf noktasını size anlattım. Yanına salata eşliğinde, ayran eşliğinde ya da çay eşliğinde yiyebilirsiniz. Pişince zaten size göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar birini açtım, iç koydum. Üzerine de bu şekilde kapatıyorum. Hem kapatırken dökülmez. Bunu üzerine bırakırken. Buradaki de pişti. Hemen alayım ben bunu. Şöyle bırakayım. Bismillah.
Because Roxy Andrew, this is what I don't understand why you're doing this. You know, I thought I wanted that too, but maybe we can't. Or just maybe I can't. I cross-referenced the signs of suspect in Cole with Devil's Budget. Two of the four days, eleven miles a week.
Doors play, all four targets go bullseye. Right on Forrest heels. So what if Forrest was the intended target all along? What if what if Devin just got shot by mistake?
Bir de böyle deneyebilirsiniz. İki katlı. E, arasına koydum içini. Üstüne de bir tane koydum. Şimdi buraya atacağım. Arkalı önlü pişireceğiz. Böyle daha rahat oluyor. Çünkü tekli biraz zordu. Böyle daha rahat, daha pratik oluyor. Bir de böyle deneyin. Hangisi kolayınıza geliyorsa o şekilde yapın.
Wanted to stop by to tell you that I'm one of us. Every one of you. I do remember you getting back here. How you started to strangle me. I tried to get you to stop, but you wouldn't. So I pushed you, and you went right against the wall.
Hem böylelikle tencere kapağı koymanıza gerek yok arkadaşlar.
We are all
Böyle daha pratik olur.
Joanne Cole? We know. It's really
Bunu fındık lahmacun şeklinde de yapabilirsiniz. Küçük küçük.
Already mess with them.
Büyük de yapabilirsiniz. İstediğiniz.
Vallahi bir sürü, vallahi bir sürü elmas buldum.
Altı da şöyle pişiyor arkadaşlar.
Sorry to
Gevrek, çok gevrek istiyorsanız saçta biraz daha fazlaca bırakabilirsiniz.
I'm far mortal.
Şimdi duman üstünde.
There's no rules.
Şimdi ikinci, üçüncüyü mü koyuyoruz?
This is what you do. Unless your time on Earth changed you more than I thought and useless badass you used to be.
Nothing's changed.
Saçta lahmacun oluyor arkadaşlar. Yeter ki siz isteyin. Denemek isteyen arkadaşlar varsa buyursun denesin. Gerçekten çok lezzetli oluyor.
I really don't understand what you mean.
Hamuru da arkadaşlar tam buğday unuyla yoğurdum.
Yeah, this is not
Tam buğday unu hem çabuk açılıyor, rahat açılıyor.
Reasons the company, his giant face.
What if we're the ones who control all things? I thought that was absolutely absurd. Dad holds the reins, end of story. Because if we do have control, why don't you just pop your wings out right now? Hmm? Excuse me, we're having some room here. Come on. Be an angel. Listen, I'm not sure. I, I, I still haven't figured that part out, but I stopped trying to work out what you can do with it. No, actually, on second thought, how many angels maybe there's got an angel, isn't it?
No. Bam! Or I say no bam.
Arkadaşlar biraz kaldırırken zor oluyor ama şöyle yaparsanız
This is caused by a black eye.
hemen kolayca yaparsınız.
There's a presence of tissue leaking within the wound. Plus, they'd be pretty make it leaking if it was caused by something that knocks him unconscious. But there was neither. That right there, my friend, is an inside check. Called something check. Bottom line, Mister Clay's nose is as long as a dotted line. He
Chances that might mean.
Arkadaşlar üstünün de tam olarak pişmesini istiyorsanız böyle bir tencere kapağı koyabilirsiniz. Tencereniz yoksa küçük bir e, tepsi de koyabilirsiniz.
Sure. No, we're not.
Metal cinsinden.
I, I, I
Plastik sakın koymayın arkadaşlar, erir çünkü. Böyle tarz şeyler kullanırsanız daha rahat pişirirsiniz, daha güzel pişer. Hamur kalmaz üstündeki şeyler, içler arkadaşlar, çiğ kalmaz. Güzelce pişer.
I think I might have my place for this picture. And so how you get Yes, he came all out even though I'm already Anyways, before I
Getting a home run.
It was oh, conscious and
Hamur da bak tam buğday unu ne çabuk açılıyor Ercan, gördün mü? İki dakika olmadı ben. Yoğurdum hemen getirdim. Göstersene yakından. Güzel pişiyor.
Only one way to figure out. I think you should do that.
Çocuklara acısız olanı yaptık. E, büyüklere, yetişkinlere de acılı olanlardan yaptık. Arkadaşlar ben lahmacunlarımı yaptım.
Hayır.
Burada da bir tane bazlama gibi şöyle bir şey yaptım. Arkadaşlar ben bunu pişirmeye, yapmaya, pişirmeye devam edeceğim. E, bugünlük videomu kapatayım. E, biraz sonra yemeğe geçeceğiz arkadaşlar hep birlikte ailece. Ee, arkadaşlar umarım e, videomu severek ve beğenerek izlemişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı, ayrıca kanalıma abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Farklı vloglarda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.
Fairly outrageous thing.
I know.